Merhaba arkadaşlar, Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz destek amaçlı. Bugün yine güzel sıralı bir model yaptım. Ee, inşallah beğenip sizler de yapmak istersiniz. Daha önce bu modelimin videosunu çekmiştim. Ama iki üç sene öncesiydi arkadaşlar. Tekrar sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah hoşunuza gidip yapmak istersiniz. Sıralı oya sevenler için güzel bir model oldu. Tülbentim Kaşmir markanın arkadaşlar. O yüzden renk tonunu söyleyemiyorum. İplik numaraları da e, iplik de tülbentimle birebir uyumlu. Bu şekilde krem rengi ip kullandım arkadaşlar. Hemen sizlere modelimi göstermek istiyorum. İnşallah beğenip sizler de dediğim gibi yapmak istersiniz. Şu şekilde sıralı oya sevenler için güzel bir model oldu. Eğer ki bu modeli yapmak isterseniz arkadaşlar altının tığlamasını kesinlikle sıkı bir iki zincirle yapmanız gerekiyor. Bu şekilde güzel durması için altının tığlaması sık bir iki zincirle çok güzel oluyor arkadaşlar. Hemen size ilk başlangıç noktasını göstermek istiyorum. Ben örmüştüm, tekrar söktüm arkadaşlar biraz. Şimdi ilmeğimi tığıma sabitledim. Tığıma bir, iki, pardon bir, iki sefer tığıma doladım arkadaşlar. Herhangi bir tığ battıya batıyoruz ilk başta. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığımda iki tane ilmeğim duruyor. Şöyle biraz ekranımı daha yakınlaştırayım arkadaşlar. Daha net görünsün. Evet. Şimdi bir tığımı tekrar iki kez doladım. Yandaki yuvamın içine giriş yaptım bu kez. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Bakın bu şekilde üç tane ilmeğim oluştu. Bu üç ilmeğimin iki tanesini bir çıktım. İki tanesini de bir çıktım. Bir, iki, üç kere zincir çektim. Şöyle boşluğuna girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. Aynı yere yine battım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Aynı ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Yandaki tığ battımın içine girdim. Her tığ battığımızın içine bir kez batıyoruz arkadaşlar. üç seferde çıktım. iki tane ilmeğim var tığımda. Tığımı iki kez doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığımda üç ilmeğim oluştu. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Yani şuradan dolgu yapacağız arkadaşlar oraya. üç zincirimi çektim. iki, iki çıktım. iki, iki çıktım. iki, iki çıktım. İlk başlangıç noktası bu şekilde arkadaşlar. üç zincir çekip tekrar devam ediyoruz. Ben şu kaldığım yerden hem oyam biraz daha Çoğalsın. Aynı yerden yine devam ediyorum. Bakın üç zincirimi çekmiştim. Tığımı iki kez doladım. Yandaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığımda iki ilmeğim duruyor. Yandaki yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. üç ilmeğim var. Bu üç ilmeğimin ikisini bir, ikisini bir çıktım. üç tane zincirimi çektim. iki, iki çıktım. Tığımı bir kez doladım. iki, iki çıktım. Tığımı bir kez doladım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Yandaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki. Tığımı iki kez doladım. Yandaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığımda üç ilmeğim oldu. İkisini bir, ikisini bir çıktım. üç zincirimi çektim. Yapmış olduğum yuvanın boşluğuna girip iki, iki çıktım. iki, iki çıktım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç. Gerdiriyorsa üç zincir arkadaşlar, gerdirmiyorsa iki zincir de çekebilirsiniz bu aralarda. Tığımı yine iki kez doladım. Yandaki yuvama önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığımı iki kez doladım. Yandaki yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. iki, iki, bir, iki, üç. Tığımı bir kez doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir daha yapalım. Yandaki tığ battıma girdim. Her tığ battığımızın içine bir kez batıyoruz arkadaşlar. Tığımda iki tane ilmeğim var. Tığıma iki kez doladım. Yine üç seferde çıktım. üç ilmeğim var. İkisini bir, ikisini bir çıktım. üç tane zincir çektim. Burayı da aynı dolgu işlemi yapıyoruz. üç ve dört. bir, iki, üç tane zincir çekip bu şekilde arkadaşlar. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor. Hemen videom fazla uzamasın. İkinci sırasında size göstermek istiyorum. Evet. Şurayı ben şöyle geçireyim arkadaşlar. İlk başlangıç noktası. Böyle şu üç arada üç zincir çekiyorduk ya arkadaşlar. üç zincirli yuvamızın içine bir sık iğneyle başlıyoruz. Evet. üç zincirli zincirimin içine bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir pipirik oluşturuyorum buraya. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yuvam için tekrar Battım, kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu şekilde arkasından üçlü zincirim içine batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. bir, iki, üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir pipirik oluşturuyorum buraya. bir, iki, üç tane zincir çektim. Dibine kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bu şekilde oldu. üç zincirimi çektim. Arkasından üçlü zincirim içine geçiş yaptım. Bakın bu şekilde. Tersten görünüşü bu şekilde olacak. Yine bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki üçlü zincirimin içine arkasından şöyle geçiş yapıyorum. bir, iki, üç. Tığımı bir kez doladım. bir, iki, üç zincir çektim. Pardon, üç seferde çıkıp dört zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir pipirik oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın aynı yerine batıp kapattım. bir, iki, üç zincir çekip şöyle arkasından üçlü zincirimin içine geçiş yaptım ve üç zincir çektim. Evet, üst sırası da bu şekilde arkadaşlar. Çok zorlu olmayan, zevkli ilerleyen, bir kere ütü yapın bir daha da ütü istemeyecek bir model arkadaşlar. Evet, inşallah beğenip sizler de yapmak istersiniz. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar olursa da şöyle çiçeğimi de yanında getireyim, daha güzel şöyle görünsün. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar modelim. İnşallah anlaşılır olmuştur. Elimden geldiğince de yavaş yapmaya çalıştım. Anlamadığınız yer olduğu zaman geri sarıp videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Bakın arkadan görünümü de böyle üç zincirlerimiz beyazın arkasında kalıyor. Yani düz tarafında görünmüyor arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi eğer ki anlamadığınız yer olduğu zaman bana mesaj olarak yazabilirsiniz. Instagram'dan da sorabilirsiniz. Instagram adresim Fatmanın El Emekleri on sekiz. Aynı burada profilimdeki resmim Instagram'da da profil resmi olarak aynıdır arkadaşlar. Buradan da yazabilirsiniz. Yani YouTube kanalımdan da yazabilirsiniz. Anlamadığınız yer olduğu zaman elimden geldiğince eğer gördüğüm sürece ben yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar mesajlarınızı. Böyle arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.